Alo.
Alo.
Mustafa?
Serra.
Şey ya, influence olmaktan bahsedelim mi?
Lanet olsun.
Hadi gel anlatalım. Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok fazla şeye influence oluyor oluşumuz ve influence olmak kavramı. Bence bu konu biraz hayatımıza yeni giren, daha doğrusu birkaç sene öncesinde dahil olan kavramlardan biri ve hayatımızın genelini oluşturmaya başladı. Birçok şeye karar verirken bile diğer insanların düşüncelerini merak etmeye başladık. Veya bir şey alırken diğer insanların düşüncelerini merak etmeye başladık. Herhangi bir şekilde kendi düşüncelerimizin olduğunu unuttuğumuzu düşünüyorum hatta bazen. Ve bu konuda biraz konuşalım istiyorum. Yanımda Mustafa var her zamanki gibi. Hoş geldiniz Şukudak Bey.
Hoş buldum, hoş buldum. Şeye katılmadım ama ben söylerken anonsta. Bir şey alırken fikirlere bakmalıyız bence ya. Çünkü o tek referans alabileceğimiz nokta o. Ama Trendyol yorumlarına bakmadan bir şey satın al. Ya dört kişiye influence olursan.
Şey gibi değil mi? kırk tane yorum var, kırkı da hiç beğenmemiş ama kendi düşüncelerim önemli.
<laughs> Podcast'i dinliyor ve hayır bu yorumlara aldanmayacağım.
<laughs>
Benim kendi düşüncelerim var ve, ve göbeğine kadar çekmiş.
kırk birinci.
Pantolon olmuyor.
<laughs> Bak, bu podcast'te küfür yok.
Küfür yok. Özür dilerim. <laughs> Ben burayı bipleyelim ama <laughs> çok eğlenceliydi çünkü.
Arkadaşlar burayı bipleyeceğiz, tamam mı? <laughs> Bundan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey yani hiçbir hareketini kendi başına alamayan, hiçbir şekilde eyleme geçemeyen insanlar. Kendi kendimize hareket ederken kendi kendimize bir şeylere başlayamıyoruz. Daha zor artık bir şeylere başlamak.
Evet. E ben bunu ilk şeyde fark ettim. Bir şey izliyordum. Garip bir şeydi büyük ihtimalle. Ne izlediğimi hatırlamıyorum ama bazı şeyler olur ya böyle. Bir şey izlersin ama ona katılıyor musun, katılmıyor musun tam anlaşamazsın onunla.
Evet.
Ve yorumlara girip kendi düşüncemi başkalarının yorumlarıyla arama çabasındaydım. Teyit etme, hayır destekleme yok.
Destekleme.
Çünkü fikrim yok.
Hmm.
Bu konu hakkında ne hissettiğimi bilmiyorum deyip yorumlara girdim. Ve ilk okuduğum yoruma katılmaya başladım. Anladın mı? Ama orada bambaşka bir şey de yazabilirdi. Tehlikeli geldi. Ondan sonra da asla böyle yorumlara girip bakmamaya başladım.
Bu çok iyi. Bunu kontrol edebilmişsin mesela. Ben bazen edemiyorum. Bir de ben mesela sana anlatmıştım.
Evet sen bayağı yorum istiyorsun. Biz beraber izlerken bile direkt yorumlara bak diyorsun.
Evet evet. Evet, evet. Şeyi fark ettim. Geçen sana da anlatmıştım. Bin Kitap uygulamasını kullanıyorum. Bu arada bu reklama giriyor mu bilmiyorum. Artık her şeye reklam yazmak zorundayız ya Instagram'da falan. Değil bu arada yani kimsenin reklamını yapmıyorum. Her neyse. Ee, Bin Kitap uygulamasına girmeyi ben çok seviyorum ya. Orada çok fazla böyle benlik bir insan yok. Bin Kitap uygulamasını biraz olsun kullandıysanız bilirsiniz neyi kastettiğimi. Sürekli böyle kitapla bile alakası olmayan alıntılar paylaşan insanlar var.
Of evet. Oh.
Hani o yüzden Bin Kitap uygulaması mükemmeldir diyemeyeceğim isim, içindeki insanlardan dolayı. Her neyse ben çok severim ama oraya girmeyi, inceleme, yazmayı, alıntı paylaşmayı vesaire.
Ve bir kitabı okuduğumda da oranın e, incelemelerine bakmayı çok severim. Bir kitabı almadan önce de bakmayı çok severim. Ama son zamanlarda şey fark etmiştim. Bir kitabı okuduktan sonra direkt olarak o kitapla alakalı düşüncelerimi teyit etmeden, düşünmeden, kitapla alakalı fikirlerime bakmadan kendimin direkt olarak oraya giriyorum ve bütün incelemeleri okuyorum. Ona göre bir fikir oluşturuyorum. Ama sen okudun zaten kitabı. Bir dursana, bir düşünsene yani.
Evet.
Direkt neden bir uygulamaya girip birilerinin e, fikirleriyle tatmin olmaya çalışıyorsun? Bir dur, kendi fikrine bak. Senin gibi düşünen biri var mı diye merak ediyorsan girip tekrar bakarsın. Ama böyle olduğu zaman, direkt girdiğiniz zaman uygulamaya, bu o fikir, edindiğiniz fikir gerçekten sizin fikriniz mi <laughs> yoksa birilerine ikna mı oldunuz bilemiyorsunuz. Çünkü belki de kitabı beğenmedin ama oradaki insan diyor ki aa işte şurasında şöyle bir şey var. Karakter şöyle yapmıştı. Olay akışı şöyleydi. Aslında yazar burada buraya değinmişti. Sonra diyorsun ki lan galiba ben yanlış bakıyorum olaylara. Çünkü bu adam bu kadar değerlendirmiş. Demek ki bir bildiği var. Demek ki ben yanlış anladım diyorsun ve <laughs> evet.
Bu tamamen reklam sektörünü anlatıyorsun şu an. Bu reklam sektörünün yaptığı şey aslında. Senin bir ürün hakkında sallıyorum. Şey, air fryer. Hiçbir fikrin yok. Bir anda çıkıyor ortaya. Adamlar öyle bir anlatıyor ki sana hani sen ya benim buna ihtiyacım yok demeye kalmadan hayır aslında şu açıdan ihtiyacım var diyerek sana satıyor.
Evet evet. Zaten.
Bin kitaptaki adam da fikrini satıyor sana. Aslında aynı şey. O da kendine destekçi arıyor sadece. Bu bildiğimiz bununla bağdaşabilir bir şey yani. Hiçbir şeyi tam olarak deneyimleyemiyoruz. Birileri deneyimledi ve biz sadece onlardan kalan artıkları görüyoruz sadece.
Evet evet evet. Deneyimlemek diye bir kavram kalmadı. İşte bin kitap olayına dönelim. Bin kitap olayında da artık şey yapıyorum. Bir kitabı okuyorum. Sonra küçük bir defterim var. Çok seviyorum o defterimi. Kalpli küçük bir defter. Onu kitap yorumu için kullanıyorum ve oraya düşüncelerimi yazıyorum. Bu yüzden beğenmedim, şu yüzden beğendim, şu güzeldi, bu kötüydü yazıyorum. Ve sonrasında girip insanların fikirlerine bakıyorum. Sonra eğer benimle aynı düşünen biri varsa onu okuyorum. Düşünmeyen biri varsa onu okuyorum ama en azından kendi fikrimi biliyor oluyorum. Benim fikrim bir gerçekten ikilemine düşmemiş oluyorum yani.
Ben şey fark ettim bir de. Influence olmak için insan seçiyoruz ya. Şuna influence olayım, bunu olayım falan diye. Eğer onun bir fikri güzel geliyorsa, onun hakkında daha fazla şey okuduğunda daha sonraki fikirleri kötü geliyorsa ilk fikri de kötü gelmeye başlıyor.
Evet.
Sana hiç böyle bir şey oldu mu? Ekşi'de gezerken bir adamı okuyorsun diyelim bir konu hakkında. Diyorsun ki ya ne güzel düşünmüş falan diyorsun. Başka entry'lerine giriyorsun ve saçma sapan bir şey söylemiş oluyor. Sonra aslında ilk okuduğun fikri de berbat gelmeye başlıyor.
<laughs> Evet.
Bir şeyleri hissetmek ılık götlülükten mi bilmiyorum ama çok <laughs> ılık götlülükten mi bilmiyorum ama artık böyle e, Fikirlerle alakalı şeylere çok yoğunlaşmaya başladık genel olarak.
Bu terim çok <laughs> bu terim çok Evet.
Çünkü çok bir işimiz kalmadı aslında bakarsan çoğumuz artık fikir işçisiyiz yani.
Evet, evet.
Irgatlık yapan ya da çoğu her şeye makineler yapıyor artık. O yüzden artık böyle bir şeylere, felsefeye falan yönelmek bugün konuştuğumuz gibi artık şeyimiz yok. Böyle aç kalmamak, işte ne bileyim çalışmak, okey var bir yere kadar da ya da ne bileyim günümüzün sekiz saatini on saatini fiziğe dayalı bir işle çalışmak yok olmadığı için çok fazla düşünecek zaman kalıyor. Ve düşündüğümüz şeyler de bizi artık şunu satın al, bunu alma, <laughs> şöyle düşün ve bunu hisset gibi şeylere döndüğü için artık neyi hissettiğini, ne hissetmediğini, bir şey beğenip beğenmediğini bilmiyorsun. Ve artık mesela sana bir şey sattıktan sonra da şöyle bir şey geliyor. Hani mesela sallıyorum, ben oyun çok satın alıyorum. Ben oyun seviyorum yani. Bayağı zamanımın çoğunu oyun oynayarak geçiriyorum. Boş zamanımı. Ee, bir oyun satın aldığımda ona para verdiğim için beğenmesem bile beğenmek zorunda hissedip kendimi kandırıyorum böyle bir süre.
Evet.
Ya evet bu oyun çok güzelmiş ya, şu an çok eğleniyorum, Allah kahretsin ki falan diyorum. Yani oyun satın aldığımda biraz oynayıp biraz böyle hani bir şey yapıp ya da herhangi bir şeyde biraz para verdiğim için yes evet şu an çok eğleniyorum ya falan deyip kendini kandırıyorsun.
Oyundur. <laughs> Ya bu kitaplarda oluyor bana.
Evet. Onunla da oluyor.
Ya bu arada e, belki biliyorsunuzdur benim ikinci kanalımda, Kira Miraz'la Okuyalım kanalında ben şu anda yeni bir seriye başladım. Seri de şöyle. E, okumadığım tüm kitapları okuyorum. Yani kitaplığımda bir sürü okumamış kitap var. Yarım bırakılan kitap var. Bunların hepsini bitirmeye çalışacağım. İnsanlara şey demiştim. Ben kitapları almayı çok sevdiğim için, kitapçıda gezmeyi çok sevdiğim için kitap alacağım. Yani bu kitapları bitirene kadar kitap almayacağım gibi bir şey yapmayacağımı söylemiştim ama bu arada buradan da ondan bahsetmiş olayım. Sanırım öyle bir şey olmayacak. Yani çünkü kitaplarımı okudukça kitaplarımı bitirmeye yönelik daha çok hevesleniyorum ve kitap almama konusunda da heveslenmiş oluyorum dolaylı olarak. Her neyse, demek istediğim bunları bitirmeye çalışıyorum ve bu kitap almama konusuna heveslendikçe biraz önce de bahsettiğim gibi neden önceden kitap aldığımı sorgulamaya başladım. Çünkü gerçekten okuyacak çok fazla şeyim varmış. Ve gördüğüm şeyler, TikTok'ta önüme çıkan şeyler, Instagram'da önüme çıkan şeyler. Ben de doğal olarak bunlara biraz influence oluyorum. Fark etsem de veya fark etmesem de. O yüzden de kitaplığımda bir sürü öyle kitap var. Mesela Değersiz Bir Hayat bak. Onunla otuz kere başladım, yarım bıraktım. <laughs> Çünkü beni influence ettiler. Ama çok da beğenmedim. Diye o yüzden de yarım bıraktım. Bak okursam gerçekten beğenebilirim. Şu an tamamen kitabı bitirmediğim için bilmiyorum bunu. Ama o influence olma şeysi bana nüksettiği için hevesi çabuk geçti o kitabın.
Evet.
Ama bilmiyorum. Mesela bazen rastgele bir sahafta dolaşırken gördüğüm kitaplara daha çok bağlanıyorum.
Bu konuda aşırı zıtız işte ya. Ben mesela bir şeyi satın almadan önce enine, boyuna, enlemine, boylamına, her şeyine düşünüyorum.
Evet.
Ama sen böyle hmm.
Hmm.
Bunun bir videosunu gördüm ve alacağım deyip alıyorsun.
Bir de şeyden bahsedecektim demin sen konuşurken. Bir insan kötü bir şeyden bahsediyorsa sonrasında işte önceden söylediği fikirler de yanlış geliyor falan.
Hı.
Benim takip ettiğim birkaç tane YouTube hesabı var yabancı. Ve onların konuşmalarını genel olarak çok seviyorum. Ama son zamanlarda, yakın bir zamanda mesela kadın çok saçma bir şeyden bahsetti. Ve o fikri asla destekleyemeyeceğim tarzda bir fikir. Ve sonrasında da bunu yaptığımı fark ettim. Günlüğüme şey yazmışım. Bu kadın da bozdu ya. <laughs> Yazmışım mesela.
Aslında zaten bozuktu da.
<laughs>
Artık katlanamıyorum.
Evet, evet. Ama
Bunu seninle ilk konuştuğumuz zaman hatırlıyor musun? Bu konu hakkında değil de ben sana şey demiştim. Herhangi bir arkadaş veya sevgili ilişkisi bitince sanki hepsi böyle bir eşmiş ve her günün zindanmış gibi geliyor ama hayır, aslında onunla da o zaman da çok mutluydum.
evet. Evet.
Ama sonra ayrılınca sanki hepsi cehenneme dönmüş gibi.
Kötü şeyleri hatırlamaya meyilliyiz belki de, bilmiyorum.
Hani evet ha ben de bunu söylemiştim sana tam olarak.
Evet, evet, evet.
Hatta Kelebeğin Rüyası'nı falan izleyince de anlatmıştım sana.
Evet.
İnsan kötüyü unutmuyor ama iyiyi çok çabuk unutuyorsun. Ama mesela iyi ilişkinin içinde veya işte ne bileyim daha yapıcı olduğun ilişkilerde diyeyim daha doğrusu, iyi olanları hatırlamaya meyilli. Ben şu an hani son ettiğimiz kavgayı hatırlasak aklıma gelmez.
Bana da gelmiyor. Bir de biz çok kavga eden insanlar değiliz.
Birçok ya kavga etmiyor, tartışma diyeyim hani. Biz bir kere falan kavga ettik toplasan.
Ha evet.
En son tartışmamızı hatırlasan yok.
Gelmiyor, evet.
En son ne zaman güldük? Az önce.
<laughs>
En son ne zaman çok mutluyduk? Az önce.
Evet.
Yani az önce Cat Quest oynuyorduk. Çok mutluyduk. <laughs> Çıldırıyorduk yani.
Evet. <laughs> Bir tık yorucu bir oyun.
<laughs> Anladın mı?
Bir de bence bu konuda ya insan çok fazla yargılayan bir insan. Bak kendimden de bahsediyorum. İnsan derken kendimi de o kapsam içerisine alıyorum. Hani mesela o yüzden bazen YouTube videolarımda falan böyle bazen düşünüyorum. Ay, acaba burada beni desteklemeyen insanlar acaba burada benimle farklı. Tabii ki olur. Tabii ki olacak.
Olmak zorunda.
Olmak zorunda, evet.
Yoksa bir sıkıntı vardır.
Evet, herkesi memnun edemezsin. Bu ya bunu ilk başlarda <laughs> bunu ilk başlarda çok yapıyordum.
Çünkü sen pizza değil.
Herkes gibi düşünmüyorsun. Düşünmek de zorunda değilsin. Kimse kimse gibi düşünmüyor.
Kimse herkes gibi düşünemez.
Evet, kimse herkes gibi düşünemez.
Herkes kim tam olarak?
Evet, ben
Şey gibi hukukta kanun koyucu var ya, kanun koyucu böyle dedi.
<laughs> evet.
Kanun koyucu bile yirmi beş kişiden falan oluşuyor yani.
Evet, yakın zamanda hatta videosunu çekmeyi düşündüğüm konulardan biri buydu bu arada. Ya herkes herkesi yargılıyor. Herkes herkes hakkında bir şey düşünüyor ama bağlam her zaman biz değiliz. Mesela birisi benim hakkımda bir şey söylediğinde bile, birisi benim hakkımda direkt bana yönelten, yöneltilmiş bir şey söylese bile bağlam ben olmayabilirim. Yani o yüzden çok saçma geliyor bir yandan da herkesi memnun etmeye çalışıp herkes için konuşmaya çalışmak. Bu yüzden de evet, bazı şeylerini beğenmeyeceksin kadının söylediği. Bu onun iğrenç biri olduğu <laughs> anlamına gelmiyor ya da ne bileyim başta da iğrenç biri olduğu anlamına gelmiyor.
Aynen öyle.
Hani bazı düşüncelere katılırsın, bazılarına katılmazsın. Olur yani bunlar ama bunu çoğu zaman anlamayabiliyoruz. Ben de dahil, bak kendimi de dahil ediyorum. Bunu bildiğim halde yapıyorum. Zaten ben YouTube hesabımda verdiğim önerilerin çoğunu gerçek hayatta çok da uygulayabilen bir insan değilim.
Şart değil zaten. Yani mesela benim önüme şey çıktı. Çok çok normal bir şeydi ama çok feza. Feza ne ya?
<laughs>
Can can feza değil. Yok tonla şehrim.
Çok da kötü bir şey değil. Adı kadın diyetisyen. Tamam mı? Biri şey yazmış böyle WhatsApp'tan, işte şunu yiyebilir miyim? Hayır ya, onu yeme çok olur, onun yarısını ye falan diyor ve kendisi hamburgerinden ısırık alıyor. Bu çok normal. O kadının işi fit olmak değil, fit yapmak.
Evet.
Senin için yaptığımı yapmak.
Söylediğimi yap, yaptığımı yapma.
Terzi kendi döküğünü sikemez.
İşte bu. Ee, <laughs> ya hayır ya bak burada diyorum ki küfür yok diyorum ya.
Pardon neyse.
Nezih bir program.
Ama çok komik, bunu ne olur biple.
Nezih bir program. Hayır bir şey diyeceğim.
Biple.
Ben bunu e, programımızın açıklamasına yazacağım. Bu nezih bir program yazacağım.
Ha mesela şey de var bir de bak. Influence olmakla alakalı bu çok bahsedilebilen bir şey. Geçen bir tane adam gördüm. Ee, bir tane kadın varmış, tamam mı, bunun izlediği. Kadın her gün bir koltuğu mükemmel bir şekilde düzenliyormuş.
Hı, anlatmışsın evet.
Her gün koltuğun örtüsünü öyle bir düzenliyormuş ve bunu video çekiyormuş ki insanlar bunu görüp şey diyor yani, diyorsun ya, ya nasıl yapıyor ya, ben böyle yapmıyorum çünkü ben böyle bok gibi bir insanım falan. Ya ya da spor yapıyor adam. Adam sporun en iyisini yapıyor ve şey diyorsun, ya bunun kadar iyi spor yapmayacaksam yapmayayım o zaman falan. Sosyal medyada gördüğün her şey, bak sen fark etmesen bile yani o kadar fazla izliyorsun, onlar seni güldürüyor ama onu kapattıktan sonra aklında şöyle bir şey var. Mesela o kadın çok iyi bir makyaj yaptı veya çok iyi bir şekilde evini temizledi veya çok iyi bir yemek yaptı veya çok iyi spor yaptı. Ama onların hepsi farklı insanlar.
Evet evet.
Hepsini aynı anda yapan bir kişi göstersen yok abi.
<laughs> Biz her konuda ama alıyoruz.
Sen ama sen her konuda onları alıyorsun üstüne. Diyorsun ki o sporu çok iyi yaptı, ben de çok iyi yapmalıyım. Sen bunu söylemiyorsun aslında gözlerine bakarken ama içten içe şey diyorsun ya, keşke benim vücudum da böyle olsa. Keşke ben de şu kadar iyi bir yemek yapabilsem. Keşke ben de onun gibi yazar olabilsem ya da keşke ben de o kız gibi günde bir kitap bitirebilsem.
Evet evet.
Lan gün, gün on altı saat sekizinde uyuyorsun.
Evet işte. Evet, bahsetmek istediğim şey buydu, tam olarak aklıma getirdin. Kendine kendini karşılaştırmak. Bu da bence hayatımıza yeni giren kavramlardan biri. Ben sürekli videolarımda bahsediyorum ve gerçekten de şu an arkadaşlar her şeye ulaşımımız o kadar kolay ki hem ya ister siyasi olarak anlayın, ister mental hastalıklar olarak anlayın, ister genel hastalıklar olarak anlayın.
Evet. Evet.
Dünyada artık her şeye erişebiliyoruz. En fakirinden en zenginine.
Evet.
Artık hepimizin her şey hakkında bir bilgisi var. Yarım yamalak bile olsa ve çok fazla insanın hayatına maruz kalıyoruz. Bu insanlar bazen gerçekten her şeyi mükemmel yapmaya çalışan insanlar oluyor. Ya ben çünkü hiçbir zaman sosyal medyadaki her şey yalan şeyine katılmıyorum. Bazı insanlar gerçekten yapıyor çünkü. Onları göz ardı etmek doğru gelmiyor. Ama ama evet genel olarak yani evet bazı şeyler yalan.
Tabii sonuçları ortada sonuçta.
Ve sen herkese kendini karşılaştırdığın zaman bitiyor. Hayat senin için bitiyor yani.
Hayır, olay yalan olması da değil. Olay doğru olabilir. Sen onların hepsini birden görüp yükleniyorsun akşama kadar. Sen bilmiyorsun o an neden kötü hissettiğini ama beynin biliyor. Çünkü sen o gördüğün hiçbiri gibi değilsin.
Evet. Her şey olmak istemeye programlanıyoruz.
Evet.
Ya her şeyi yapabileceğimize inanıyoruz çünkü bu kişisel gelişim dünyasında.
İnandırılıyoruz. Günde beş dakika ayırarak mükemmel karın kaslarına sahip olamazsın.
Evet.
Günde bin sayfa kitap okuyabilir misin? Okuyamazsın. <laughs> Öğretmenimiz şey demişti bize eskiden hatırlıyorsan.
E, bir ara size de oldum bilmiyorum işte. Serbest kıyafete geçme dönemi vardı. İlkokullarda, ortaokullarda. İşte herkes abi serbest kıyafete geçelim işte rahatlarız çünkü gömlek mömlek.
Hmm. Hı, evet evet hatırlıyorum.
Ben de evet serbest kıyafete geçelim diyordum. Gülten hocam seni de tanıştırmıştım. Şey demişti.
Hı hı.
Arkadaşlar serbest kıyafete geçebiliriz ama bu sizin yararınıza olur mu? Çünkü biriniz her gün farklı kıyafet giyecek bir ay boyunca. Biriniz haftanın üç günü aynı kıyafeti giyecek demişti. Dınk etmişti o an ve ondan beri de şeyi düşünüyorum.
Evet haklı.
Ee, senin etrafında bir şeyler olacak. Sen onlar sana satılmasa bile satılmış hissedeceksin. Çünkü o, o kıyafeti giyecek ve sana hoşuna gidecek, giyemeyeceksin. Önüne bir reklam çıkacak yemek, sen onu yiyemeyeceksin, paran yok. Önüne bir ayakkabı çıkacak, alamayacaksın. Önüne bir mont çıkacak, giyemeyeceksin. Ve bunlar da seni mutsuz ediyor. Önüne mesela ukulele çalan bir adam çıkıyor. Ama alamıyorsun, paran yok. Bu seni mutsuz edecek. Sen ona bir, bir, bir sonraki Reels'ta shitpost çıkacak, güleceksin ama beynin onu unutmayacak ki.
Hayır bir de bak influence olmak nasıl bir şey biliyor musun? Ukulele örneğinden devam edeceğim. Mesela o adam önüme çıktı. Tam ukuleleyi gördüm. Param yok o zamanlar. Hesabımda bir doksan beş lira var diyelim, <laughs> tamam mı? Of ya neden ya ukulelem de yok, param da yok, hayat berbat bilmem ne falan filan böyle saydın sövdün. Ondan sonra paran oldu. Aldın ukulele. O adam bir daha önüne çıktı. Ukulele çalıyor. Eskisi kadar şevkli hissetmiyorsun.
Aynen öyle.
Aa, o sadece onu alana kadar. Hani paran da gitti. Onu da çalmıyorsun. <laughs> Sadece influence oldun.
Öyle zaten. Yemek de yiyene kadardır ki. Yemek yedikten sonra bir tane daha gelsin yiyemezsin.
Evet evet.
Çok lezzetli olsun yine yiyemezsin. Anladın mı? Yani bunlar sadece sana bir kere satabilmek için zaten. Bunu sana hep söylüyorum ya.
Şöyle bir şey var. Her şey çok aşırı maksimalist hale geldi. İhtiyacın olmasa bile biraz önce de bahsettiğimiz gibi podcast'ın başında her şeyi almak istiyoruz. Daha fazla kitap, daha fazla oyun, daha fazla teknolojik alet, daha fazla ev eşyası, daha fazla takı, daha fazla makyaj malzemesi.
Evet. Evet. Bunun şöyle bir altyapısı da var. Ben bunu şeyde yaşamıştım. Bir internet kablosu alma serüvenim vardı benim, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Cat beş mi Cat altı mı falan diye. Ben Cat beş kablo kullanıyordum. Ve herkes Cat altının daha performanslı, daha hızlı bir internet vereceğine inandırdı beni. yüz megabit alıyordum. Dedim ki lan internetim çok iyi. Demek ki Cat altı alsam yüz elli olacak. Cat altı aldım ve yüzde kaldı. Sonra çok sinirlendim. Aslında bana internetim yüz elli vaat etmemişti. Ben yüz megabit parası ödüyorum biliyorsun.
Hı hı.
Ama yani hiç ortada öyle bir şey yokken ben bir şeylere sinir oldum. Bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musun? Bir ara böyle bir pakette e, şey satılıyordu. Nothing. Bir dolar. Nothing. Hiçbir şey. Paket var sadece.
Ne?
İçi boş. Nothing diye bir şey satıyorlar. Ciddiyim.
Neden? Ne bilmiyorum ben bunu.
Öyle. Kutu var böyle.
Hı, tamam.
Saydam. İçinde hiçbir şey yok.
E niye alıyor insanlar?
Alıyorlar işte. Ya çünkü o yok hayır nothing satıyorlar.
Hayır bir olay olmalı ya.
İşte ismi de nothing.
Nothing alıyorlar yani.
Evet.
Ne bekliyorlar ki? Çok garip, ben bunu bilmiyordum.
Hiçbir şey.
Ben de şey diyecek. Merak faktörü çok önemli.
Evet.
Bak bugün bahsettik bundan. Bugün bir şey izliyorduk ve yani orada çok da sevmediğimiz insanlar geliyor bazen o programa. Ama o insanları yine de izliyorsunuz. Çünkü neden? Merak <laughs> ediyorsunuz.
Merak edip tıkladığımız için adam kaç milyon izleniyor. Şey diyebiliriz son olarak.
Artık bir şeyleri deneyimlemen imkansız. Bir kitabı bile ilk kez hiçbir yerden duymadan okuyorsan şanslısın. Seneye aynı videoyu bir daha çekelim.
Olabilir.
Aynı podcast'i bir daha yapalım ve influence olma şeklimiz değişti mi? Influence olmakla alakalı ne düşünüyoruz?
Kendimizde değişen şeyler. Bunu engellemek için yaptığımız şeyler.
Evet.
Bunlardan bahsettiğimiz bir şey gelebilir. Bakalım o zaman podcast nerede olacak?
Eğer bunu seviyorsanız abi daha çok konuşun ve daha çok kaydedin.
Ya evet, bir de ondan bahsedecektim.
Deyin. Yorum bak, yorum çok önemli. Beğeniler, aboneler bir yere kadar okey önemli ama yorum yapın.
Evet.
Yorum çok önemli.
Bir de yani gerçekten Mustafa'nın da dediği gibi hani ne beğeni ne izlenme sayısı, bunlar gerçekten herhangi bir içerik üreticisi için, tabii ki arada istisnalar vardır da önemli değil arkadaşlar. Bir insan ne kadar yorum alıyorsa, ne kadar geri dönüş alıyorsa o kadar hype'lanıyor bir sonraki içeriği üretmeye.
Neden? Ve bunun en en alakalı şeyi ne? Yayın. Yayın çok keyifli.
Evet evet yayın çok keyifli ama izlemiyorsunuz.
Direkt izlemiyorsunuz.
<laughs> İzlemiyorsunuz.
Yayın izleseniz yapacağız.
Evet, izleseniz yaparız gerçekten.
üç kişi, beş kişi, on kişi oluyoruz maksimum. Ya, ya yayın isteyin bizden ya. Deyin ki abi cumartesi günü şu gün boşum deyin. Ben o gün yayın açacağım söz.
Evet. Ben açarım, ben de gelirim.
Sen, senin için yayın açacağım dostum.
Gerçekten de.
Geri dönütleriniz önemli.
Arkadaşlar.
Eğer bak bunu izlediysen, buraya kadar dinlediysen, beğendiysen, şu an ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Dışarıda yürüyor musun? Bir şey bulaşık mı yıkıyorsun? Bunu şu an dinlediysen iki dakika yaptığın işe ara ver ve de ki abi devam edin. Biz de devam edelim.
İster D M'den yaz, ister e-mail at.
İşte bana mektup yolla.
Telgraf çek.
<laughs> Dumanla gönder.
<laughs> Ne bileyim, yap yani bir şeyler. Gerçekten çocuk gibi seviniyoruz. Bazen bana mesela YouTube'dan video attığımda D M'den yazıyorlar. Abla işte şu video çok güzel olmuş. Ben de böyle bir şey yaşadım. Şöyle yaşadım. Böyle yaptım falan. Ben gidip Mustafa'ya gözüm bak ben böyle yazdım <laughs> falan yapıyorum. Yani çok mutluluk verici bir şey. O yüzden yazın. Yazın bize. D- DM. D M'den yazın bize.
D M'den ulaş bana.
Mesajlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Görüşürüz.
Dur bir dakika. Nezih bir kanaldı. Nezih bir çıkış yapalım. Dur.
Terzi.
Ya hayır. <laughs> Hoşçakalın efendim.
Görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Alo.
Alo.
Güzel oldu bence ya.
Paylaşıyor musun?
Paylaşıyorum.